Manşeti baştan atıyorum. Sivil darbe korona darbesine dönüşüyor. Nasıl mı? Bilmem fark ettiniz mi? Ekonomik kaygılardan ötürü korona sınırlamaları gevşetildi. Biz de halk olarak maşallah hemen gevşedik. Vaka sayılarında maalesef yine artış başladı. İkinci dalga ölümlerden korkuluyor. Ama haklarını yemeyelim. Çok da gevşememize izin verilmedi. Nasıl mı? Biliyorsunuz işte. Toplu gevşeme mekanları olan barlar hala açılmadı. En sona barlar kaldı. Niye? Tabii ki halkımız çok gevşemesin diye. Siz de önlemler gevşedi sanmıştınız ha? Anımsarsanız korona başladığında camileri ibadete kapatmakta zorlanmışlardı. En son camiler kapatılmıştı. Açılırken de en son barlar açılacak. Ama H D P'lilere sosyal mesafe hep sürecek. Çünkü kafa o kafa. Neyse, lafı uzatmayalım, başa dönelim. Ne demiştik? Sivil darbe korona darbesine dönüşüyor. Şimdi dikkat ederseniz herkes yola sokağa dökülünce korona vakalarında artış başladı. Ve değerli yetkililerimiz ilk olarak hangi kararı aldı dersiniz? Koronalı olarak gördükleri H D P'liler Trakya kentlerinde yürütülmediler. Gözaltılar, yaralanmalar oldu. Hakkari gibi yürüyüşün başlayacağı Güneydoğu kentlerimizde ise tıpkı korona günlerindeki gibi il sınırları kapatıldı. H D P'nin yürüyüşe başlayacağı yerlerde gösteri yürüyüşleri yasaklandı. Sakın ama sakın H D P'lileri koronalı gibi görüyorlar sanmayın. Sadece ve sadece barlar ve meyhaneler gibi H D P'liler için de korona önlemleri sürüyor. O kadar. Kuşkusuz bunlar dünyaya örnek demokrasimizi zedelemek için değil, H D P'lileri koronadan korunmak için alınmış önlemlerdir diyor ve iyi niyetimi koruyordum ki o da ne? İstanbul Valiliği, İl Sağlık Müdürlüğü, İl Hıfzı Meclis kararıyla İstanbul'da korona nedeniyle Haziran sonuna kadar tüm yürüyüş ve gösterileri yasaklamasın mı? Tabii nedenini tahmin edersiniz. Demokrasi yürüyüşünün yayılması ve yapılan müdahalelerin protestolara dönüşmesini önlemek için. Değil tabii. Koronadan muhalefeti korumak için. Çünkü İstanbul'da alınan gösteri ve yürüyüş yasağı kararındaki gerekçe sosyal mesafe. Bir de Türkiye'de demokrasi yok, muhalefet susturuluyor derler. Tövbe tövbe. Adamlar muhalefeti koruyor ya. Ki sokağa dökülüp sosyal mesafeyi ihlal etmesinler. Muhalefetimiz koronadan kan, can kaybetmesin. Hangi batılı demokraside muhalefet böyle korunur ki?
Bir de sivil darbe diye tutturmuşlar. Yok öyle bir şey. Bu başta da dediğim gibi olsa olsa korona darbesi.